Üreticiden 100 liraya çıkan tulum peyniri markette neredeyse 4 kat zamlı satılıyor.
Kilosunu 100'e alıyorum. Bana ne mal oluyor? 180'e mal oluyor. Ben de şimdi toptan satsam kimse 200 260 almıyor. Neye alıyor? 4 aya 5 aya 260 alıyor. Şimdi tamam bakkallara, marketlere bakıyorsan 300-350'ye satıyorlar. Biz tüccar olarak biz de ondan menfaatlenemiyoruz. Burada kim kazanıyor? Aracı kazanıyor.
5. ayda biz yaylaya çıkıyoruz. 11-12. aya kadar çoluk çocuğumuzla hepimiz beraber bu mesleği sürdürüyoruz. Tulum peyniri üreticisiyiz aynı zamanda. Ürettiğimiz peynirleri 100 liradan biz satıyoruz.
Biz Mayıs ayında yaylaya çıkıyoruz. Mayıs'ın 10'undan 15'inde yaylaya çıkıyoruz. Biz peyniri 100'e veriyoruz. Peynir de şu anda 300-350 arası gidiyor. Bizim yani çocuklar köyde kimse kalmıyor. Herkes yaylaya çıkıyor. Yani peynir maliyeti biz faydalanmıyoruz. Yem pahalıdır, arpa pahalıdır. Çoban bulunmuyor. En düşük çoban Afganlar, onlar da 50-60'dan aşağı yoktur.